Mustafa. Vizyon C D videolarına hoş geldiniz arkadaşlar. Arkadaşlar sözümüzü çıkartmıştık. Arkadaşlar bir kutumuz ve al var. Hadi bismillah arkadaşlar. Arkadaşlar elli sekiz yazdı. Galiba çıkabilir ya çıkmamız da bilir. Evet. Çıkmadı arkadaşlar. Arkadaşlar bir oynadıktan sonra videoyu kapatacağım. Şimdi geçelim savaşımıza. Arkadaşlar gördüğünüz gibi Rusya'mızı da alabilir miyiz? Alamayız. Çünkü o da oldu. Biraz gezinelim arkadaşlar. Biraz gezelim. Onlar kendilerini öldürsün. Evet. Şu tarafı da aldık mı? Güçlendik, güçlendik, güçlendik. Tamam, aldı biz arkadaşlar. Artı sıfır al, artı sıfır aldık arkadaşlar. Yani sıfır aldık. Arkadaşlar bugünkü videomuz bu kadardı arkadaşlar. Bugünkü videomuz bu kadardı. Dediğim gibi arkadaşlar bugünkü videomuz bu kadardı. Arkadaşlar bizim bir kulübümüz var, Brawl Stars gibi. S D B kulübümüze gelin arkadaşlar. Oynarız beraber. Arkadaşlar videomuz bu kadardı. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın arkadaşlar. Sözümüzü çıkartmıştık zaten. Gösterdim size arkadaşlar. Ve bay bay arkadaşlar, videomuz bitmiştir arkadaşlar.